Baykar Teknoloji Müdürü Haluk Bayraktar, Ukrayna merkezli 1+1 kanalının sorularını yanıtladı. Yayında İHA'lar konusunda Türkiye-Ukrayna işbirliği ve Baykar Teknoloji'nin Ukrayna'da açacağı üretim tesisi üzerine Haluk Bayraktar, öncelikle Türkiye ve Ukrayna arasında stratejik düzeyde işbirliği var. 2011'den bu yana ülkelerimiz arasında yüksek düzey stratejik konsey var. Havacılık ve savunma alanında Türkiye ve Ukrayna arasında işbirliği Bayraktar TB2'nin Ukrayna envanterine girmesinden sonra hızlandı. Her iki tarafın da fayda gördüğü bir model. İki taraf için bağımsız bir tedarik zinciri oluşturuldu ve iki taraf da kendine yeterlilik sağlamış oldu. Ukrayna'da fabrika projemiz var ki Ağustos 2019'da Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski Baykar'ı ziyaret ettiğinde başlamıştı. Türkiye'ye ziyareti kapsamında Baykar'ı ziyaret ettiği sırada Ukraynalı operatörler TB2 ile Türkiye'de eğitim görüyordu. Buradaki altyapımızı görünce Ukrayna'ya bir fabrika projesine başlayabilir misiniz diye sordu. Burada yalnızca üretim olmayacak. Aynı zamanda bu teknolojiler üzerinde araştırmalar da yapılacak. O zamandan beri bu projeye başladık ve proje devam ediyor. Bu bakımdan Ukrayna türbin motoru üretim kabiliyetine sahip dünyadaki birkaç ülkeden birisi. Stratejik düzeydeki İHA'larımızda iki ülke arasındaki ilişkiler bu kadar yakın olunca Ukrayna'nın motorlarını kullanmaya karar verdik. Özellikle Akıncı'da. Stratejik bir sistem olan Akıncı ilk uçuşunu Ukrayna yapımı bir motorla gerçekleştirdi. Türk ordusuna yaptığımız Akıncı teslimatlarını da Ukrayna motorlarıyla yaptık. Şimdi ise insansız savaş uçağı teknolojisi üzerinde çalışıyoruz. Kızıl Elma da Ukrayna motoruyla çalışacak. Ülkelerimiz arasındaki işbirliği sonuçlarını veriyor ve iki ülkeye de fayda sağlıyor ifadelerinde bulundu. Haluk Bayraktar, Ukrayna'da kurulacak üretim tesisi için çalışmalardaki son durumu da açıkladı. Plan Zelenski'nin ziyaretinden sonra başlamıştı ve o anda yapmaya karar verdik. Fabrikanın tasarım süreci üzerinde çalışıyoruz. Taslağı üzerine ve bu fabrikanın inşa edileceği bir arsa satın aldık. Bu taleplerin gerçekleşmesi için resmi talepleri de yollamaya başladık. 3 Şubat 2022'de Cumhurbaşkanımızın Kiev'e üst düzey bir ziyareti vardı ve bu ziyarette iki büyük anlaşma imzalandı. Birisi serbest ticaret anlaşmasıydı ve bu anlaşma fabrika planımız için de çok büyük bir itici güç oldu. Bu çok kritikti ve savaştan önce 3 Şubat'ta imzalandı. Savaş başladı fakat planlarımız hala devrede ve devam ediyor. İşlerimize devam ediyoruz ve tarihleri tutturmaya çalışıyoruz ifadeleriyle sözlerini tamamladı. Konuyla ilgili gelişmeler yaşandıkça ve yetkili isimlerden açıklamalar geldikçe sizleri kanalımız üzerinden bilgilendirmeye devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.